e, duyuralım isterim. E, evet yapacağız. Birebir sınıf eğitimleri hepsini yapacağız. Ama hem içerik olsun hem rakam anlamında bir şeylere getirelim. Ondan sonra duyuracağız.
<clears throat> Bu arada sınıf içi eğitimlerden çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Onu da söyleyeyim.
Evet, bu anlattıklarım hepsi sınıf içi konusu.
Eee, gerçekten çok güzel geri dönüşler alıyoruz.
Az öncekiler.
Hatta ben de böyle mutlu oluyorum bundan. Eee, çünkü anlatması benim için de çok keyifli bir alan oluyor. Çok interaktif ilerliyor. Eee, yani akşamları buluşuyoruz. Buluşuyoruz derken Zoom'da buluşuyoruz. Online'da, online platformda. Keyifle anlattığımız bir alan. Ya maşallah diyelim, çok da güzel satıcılar çıktı oradan. Eee, bilmiyorum, orayı da çalışacağız ekstra.
Ben bunun sebebini şey düşünüyorum Eren. Sınıf içi eğitimlerde biraz daha topları karşı tarafa bırakıyoruz ya bazı noktalarda.
Evet.
Bunu böyle yapacaksın ama sen yapacaksın dediğimiz için belki insanlar biraz daha yüzmeyi erken öğreniyor.
Hı hı. Ya bir de şundan oluyor abi, onu fark ettim.
Ee,
Eee, birinin sorusu başka birinin sorunu olabiliyor. Eee, herkes böyle bir toplu bir havuz oluşuyor orada. Yani bilgi havuzu oluşuyor. Eee, ve WhatsApp gruplarında da sürekli paslaşma olduğu için daha efektif gidiyor galiba. İnsan biraz daha kendi korkusuzca, eee, devam ediyor süreçte. Yani yalnız değilim hissiyatı oluşuyor sanırım.